Bayram üzeri bir fırın denetimi yapıyoruz. Senin de şöyle ruhsatlarını, bir şeylerini bir görelim. Bir de görünür şekilde gramajları görünsün.
210 gram.
O köy ekmeğinden de getir, bu ekmeklerden de birkaç tane getir böyle.
Oradan bir ekmek daha alabilir miyim?
Şu ekmek, her çeşit ekmekten getir birer ikişer tane. Tartalım.
Ne geçiyorum ben?
Azizoğulları herhalde var mı hemşerim? Karşısındaki Azizoğlu var köşede. Esas orası mı?
Orası da orta işte.
He, o çocukken orada <laughs> Ama Azizoğlu var bir orada var.
Tarife yeni. Olmadı ya.
Geldiğim zaman bana bir poğaça ver, kaç lira vereceğimi bilemiyorum.
Fiyatı mı?
Evet, yani ben bu poğaçaların fiyatını görmem lazım ki. Yani hangisinden alayım, cebim hangisi uygun. Değil mi? Bunların fiyatının tarifeleri olması lazım.
Gerçi hepsinin fiyatları var da bunları biliyorlar diye.
Tamam. Ya bunlarda tarife yok bak hiçbirinde.
Çok iyi yani, böyle olması vatandaş için de iyi, bizim için de iyi. Biz de eksiklerimizi görüyoruz, tedbir alıyoruz. Vatandaş da yediğinden en azından emin oluyor.
Tabii ki. Evet. Tam bir tane.
Yeni çıktı ya. Su kaynaklanamadı. Yani bizim hepsine hepsine koyuyoruz.
Ha.
Koyuyoruz. Satmışsın, yarısı bitmiş. İki tane daha alalım.
Bir araya geliyorsun. Yani herkes işini görecek. Ha.
Diyeceksiniz ki siz dört dörtlük mü yapıyorsunuz, yapamıyoruz.
Ama ha.
Ama ne yapalım?
Bir de şunu söyleyeyim sana.
Ya tabii ki biz de ne kadar satıcı da olsak bir birey olarak başka yerlerin gıda alıcısıyız. Biz nasıl dikkat ediyorsak bizden gelenlerin de alışveriş yaptığına dikkat ettiğine eminim. Onun için biz de daha dikkatli olmamız lazım. Benim hoşuma gidiyor. Ben ne kadar da şey olsa tabii ki dediğim gibi biz bireysel bir alıcıyız. Bizim de evimize bir şeyler götürüyoruz. Biz de istiyoruz ki hijyenik olsun. İnsanlar daha dikkat etsin. Belediyemiz de buna ağırlık verdiği için sağlıkçılarımıza benim hoşuma gidiyor.
Kaç gram kesiyor abi bunu?
Bunu Kemal daha iyi bilir.
Aşağıdaki teklilerden koyar mısın? 200 gram olan ekmeklerden bir tane alabilir miyiz?
400, 480 falan.
Onu al.
Alabilirsin. Al.
Onu al. 200 gram olan ekmekten koy abi. 210 gram. Onu al bir yerde koy abi. Tamam, 210 gram.
Büyük.
Trabzon'un unu aynı değil.